Of! Of! Of!
Kirkon amca.
Sen de kimsin?
Ay yine başladık. Ben Kulina'yım yeğenin.
Kulina. İyi ki geldin.
Heh.
Benim de çok canım sıkılıyordu.
Kirkon amca, yardımına ihtiyacım var.
Öyle mi?
Nana'nın sihir güçleri bizi kurtardığı için yok olmuştu ya.
Öyle mi olmuştu? Hayret!
Ay evet neyse. Ay şimdi Yüce Konsey bir bilmece sordu. Nana'nın güçlerine yeniden kavuşabilmesi için bu bilmeceyi çözmeniz şart.
Ne bilmecesiymiş bu?
Ağı var örümcek değil, çağı var geçmiş değil. Kör olunca görürsün, gözle görmek mümkün değil. Unutma diye de yazdım. Nedir sence Kirkon amca?
Ha, işte buradasın Kulina.
Ne dersin, bulabilecek miyiz acaba?
Şunu iyi bil ki bu bulmacanın cevabını konseye götüren ben olacağım. Ay.
Ha?
Çok karışık.
Of, bir şey duyamıyorum. Keşke yanlarında olabilseydim.
Oh.
Tabii ya.
Örümcek değil. İyi var. Demek bu bilmecenin çözülmesi gerekiyor, öyle mi?
Anam, ay, ay, ay yakalandım.
Gel bakalım, gel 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 gel.
Kirkon amca. Ay boynuzlarımdan tuttu.
Hadi Kirkon amca. Bırak şu keçiyi de konsantre ol.
Gıdıklanıyorum, yapma.
Şu cadısı da bana bilmeceler sorardı. Ah ah, ne güzel günlerdi onlar.
Kirkon amca. Sakalımı kaşı bari.
Hiç unutmam. Şuşu'yu galaksiler arası bir konsere davet etmiştim.
Kirkon, öyle mutluyum ki bilemezsin. Ay.
Ve şimdi karşınızda galaksinin en önemli sesi Murat Uz Özdemir.
Yıldız tozları yağıyor üstüme. Bu başka bir şey hissettiğim senle. Gece ay çıkar, gündüzleri güneş. Her iki Gibi sensin bana eş. Yo hayır yo yo bebeğim. Evrenlerden de büyük sevgi olmalı. Yo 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 hayır bebeğim. Evrenlerden de büyük sevgi olmalı. Oh, hep rengarenk çiçekler senin olmalı. Güzel yanakların öpücükle dolmalı. Yo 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 bebeğim.
Kirkon amca ayıp oluyor ama.
Ay Kirkon amca ne yapıyorsun? Keçi öpüyorsun.
Kirkon amca.
Tabii o zamanlar güzel bir kadını öptüğümü sanıyordum. Şuşu gibi bir keçiyi öptüğümü nereden bilebilirdim?
Başıma bunlar da mı gelecekti? Islak mendil var mı?
Ağı var örümcek değil. Çağı var geçmiş değil. Kör olunca görürsün, gözle görmek mümkün değil. Bilmece bu işte.
Ben daha önce hiç böyle bir bilmece duymadım.
Ben de.
Çocuklar, bu bilmeceyi çözersek her şey yoluna girecek. Yeniden sihir güçlerime kavuşabileceğim.
Merak etme Nana. Kulina hemen çözer bunu.
Ah, Hakan da geldi işte.
Baba, Nana, babam beni konsere götürür değil mi?
Tabii canım, neden götürmesin? Şimdi yemeğini yesin, keyfi yerine gelsin. Hep birlikte söyleriz, olur mu?
Tamam, hadi.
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 Şuşu o zaman bilmeceler sorardı.
Kirkon amca.
Şarkılar söyleyip cilveler yapardı.
Esir oldu beni ya.
Nereden bilecektim bu cadı olduğunu?
Hadi bağırma kulağımın dibinde. Tuz da vermiyorlar adama. Oh be, kurtuldum. Be.
Hadi Kirkon amca ya. Sorumuza dönelim, bilmeceye dönelim.
Bilmece mi? Ne bilmecesi?
Ah.
Bana ne bunlardan canım? Hayret.
İğrenç. Beni öptü ya.
Ay Kirkon amca konuştuk ya bilmeceyi.
Of of! Bana neler çektirdi.
Ay amca, hadi konumuza dönelim.
Hayır Kukina, ısrar etme. Şuşu'ya dönmeyeceğim.
Ay ne şuşusu, bilmeceye dönelim diyorum.
Beni ağına düşürene kadar melek yüzünü gösterdi. Ben de inandım. Tabii o zamanlar benim en toy çağım. Şuşu cadısına kör kütük aşık oldum. Nereden bilebilirdim böyle bir cadı?
Ay.
Kulina!
Ah, amca ödümü kopardın.
Ne dedim ben? Duydun mu? Hayret!
Duymadım.
Ağına düşürdüğü zaman dedim. Hı? Toy çağlarım dedim. Aşk gözümü kör etti dedim. Hayret! Aşk Kulina, aşk!
Ah, evet. Aşk evrendeki en büyük sihirdir. Gerçek aşkı yakalayabilirse diğer tüm sihirleri kazanır.
Aşk mı? Aşk. Aşk mı? Şimdi sorunun yanıtı aşk mı yani?
Aşk.